Merhaba arkadaşlar. Bugün 23 Mayıs 2025 Cuma ve bir gün arayla, arada değil, hemen gelen sorularınıza cevap vereceğimi söylediğim için hemen hemen her gün bile video çekeceğim. Dünkü videomda söylemiştim, Tayland'da gezilecek yerler, şehirlerle ilgili ve oradaki özel turistik yerlerle ilgili bilgiler vereceğim diye. Ancak onlara ben hazırladım, vermeyeceğim. Yavaş yavaş vereceğim daha doğrusu. Bu videomda dün yaptığım videoda gelen sorular var. Onlara hemen cevaplandıracağım ve yine herkese bir teşekkür etmek zorundayım. Ben bugün bazı arkadaşlarımla da görüştüm, dün de görüştüm. Benim YouTube algoritmasını geçmiş olmam, yani öne çıkmış olmam tabii ki arkadaşlarım tarafından tebrikle karşılandı. Aradılar, tebrik ettiler. Ben sizleri tebrik ediyorum çünkü bu kadar az aboneyle <clears throat> ve yaptığım videolarda sadece belli konuları içeriyor. O konuları izledikten sonra sizin ihtiyacınız olmadığı halde dinlemeniz, izlemeniz, sonuna kadar izlemiş olmanız. Çünkü önemli olan sonuna kadar izlemek ve izledikten sonra beğeni ve yorum yapmaktı. Ama bunlar yapıldığı için hem 5000 saati hem de 1000 sayıyı zaten geçmiştik. Hepinize teşekkür ediyorum. Arkadaşlar da beni arayıp kutladıkları için onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlarım, gelen sorulardan neler var? Ersin Mutlu Tayland'daki yatırım hakkında bilgi sormuş. Oğuz Mihyaz doğumla ilgili, yani onu anlatacağım uzunca. Zaten bugünkü konu özellikle onun üstünde duracağım. Ali Dağlı da buradaki evlilikle ilgili bir şey sormuş. Ben de onların hepsini aktaracağım. Bir de ayrıca <clears throat> dünkü videomda da tanıttığım yabancı birisi, yani takma bir ad diye düşünüyorum ama Filipinler numarası olmuştu, onu anlatacağım. Evet arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Önce şu yatırımcıyla ilgili hemen kısa bir bilgi vereyim. Ben özellikle her videomda hemen hemen Tayland'a geliyorsanız, Tayland'da iş kurmaya geliyorsanız, Tayland'da bir şeyler yapmaya geliyorsanız şuna dikkat edin. Para istiyor, iş teklif ediyor, ortaklık teklif ediyorsa size 40 tane belge de gösterse uzak durun, kaçın. Duyduklarımı anlatsam çok ayıp olacak çünkü gerçekten daha dün duyduklarım bile çok kötü şeyler. Hatta dün duyduklarımdan birisi buraya daha önce gelip, ki benim videolarımı izleyip gelip burada işlemi yaptıktan sonra 4 gün kala, yani Türkiye'ye döneceği 4 gün kala benimle görüştüğünde kaptırdığı parayı söyledim zannediyorum, 5000 dolar ve bir daha da ses çıkmadı o kişiyle ilgili. Ama burada o parayı alan kişiyle ilgili dün bir sürü şeyler oldu. Oluyor zaten sürekli.
Ben bunları hep söylüyorum, uyarıyorum, dikkat edin. Bu Filipin numaralı olan kişi, yabancı ismi kullanan kişi zaten sizlere önerirken ben sadece şunu belirtmek istiyorum. Bunun gibi insanlar var. Dolandırıcı olmayan ama. Bu dolandırıcısı. Ama zaten bana ulaştıysa ben onu birkaç tane testten geçirmek zorundayım. Dün zaten yazdığım sorular ona hemen ters tepti. Kendisine söyledim ve trak beni blok etti ve gitti. Uzatmayalım bu konuyu. Evet. Tayland'da Ersin Mutlu arkadaşımız Tayland'da yatırımla ilgili konuları sormuş. Taylandlılar nelere yatırım yapar diye. Arkadaşlar ben Tayland'da hatta bir ara kripto paralardan da bahsettim zannediyorum. Ben de burada yapıyorum bunu. Kriptoda da para kazanıyorum. Çok da güvenilir bir site var. İsmini vermeyeyim, reklama girer. Ama hatta onunla ilgili haberler de her sabah bana geliyor. Ben burada her gün onu yayın da bile yapabilirim. Ama gerekli değil. Bu farklı bir iş. İzleyenler için söylüyorum ama Ersin arkadaşım gibi soran arkadaşlara şunu söyleyeyim. Taylandlıların öyle bizdeki gibi 300-500 bin bahtlık iş yapmıyorlar. Yani ben Bitkap'taki olanları ya gencecik çocukların bile 8-10 milyar parasını gördüm orada. Şaşırdım. Oradaki iki defa üç defa toplantıya gittim. Tanıştığım kişilerde soruyorum senin ne kadar var diye. Adam 5 milyon diyor, 7 milyon diyor. Yani Taylandlı zengin. Zenginliği de siz fark edemezsiniz, göremezsiniz. Yani burada Türkiye'deki gibi bir zengin arabasında özel şoförü ya da işte yanında korumasıyla gezmiyor. Ya adamın kaç tane oteli var? Ben onun yemek yediği ya da bizim yemek yediğimiz yere geldi, yemek yedi, tanıştık. Salaş bir yol kenarında restorandı yani. O kadar zengin olacaksın böyle. Bunlar sade yaşıyorlar, belli etmiyorlar. Ama yatırımların çoğu onların kripto da var, borsa da var ama ticaret de yapıyorlar. Çünkü burada ticaret getirisi yüksek olan bir iş. Yani Türkiye'deki gibi değil. Türkiye'de bir şirket açarsanız %70'tir devlet ortağınız. Benim zamanımda %60'lara denk geliyor. %55-60'lardı. Şimdi %70'lere denk geliyor. Artı iktidara yakın değilseniz yapamıyorsunuz da elinizden alıyorlar. Türkiye'deki gibi değil. Burada kar marjı restoran kısmında dışarılarda diyeyim yani Taylı restoranlar ve lüks olmayan sıradan restoranlarda %40, %50'lerdedir, %60'lardadır. Restoran kısımlarında yani kapalı mekan, klimalı restoranlarda da %150, %250 gibi bütün masraflar, giderler, vergiler falan çıktıktan sonra kar marjı yüksektir. Öbür ticari işlerde de bir nalburdan bahsedeyim isterseniz. Öyle nalbur dersiniz, içeriye girersiniz küçücük ama arka tarafa bir yürürsünüz büyük bir depo.
Çok büyük mal stoklarlar. Stoklamaya da gerek yok. Yani bulundururlar. Çeşitleri çoktur. Ve inanın ki o nalburların bir tanesinin 8-10 milyarlık malı var. Milyarlık mı diyeyim, milyonluk mu diyeyim? <laughs> Yani büyük bir maliyetler var. Çünkü kar marjı yüksek. Hatta ben bir videomda anlattığımı zannediyorum. Ben çiftlikte çalıştığım, yani çiftlikteyken, kendi çiftliğimdeyken 4 tane çiftlik için tek tek gidip boru almayalım, bir firmayla anlaşalım dedim ve firmadan boru istedim. Bize %40 iskonto yaptı. Şaşırdım. Yani esnaf olsam nasıl olacak dedi, %60, %50 artı 10 bilmem bir şeyler söyledi ve vadeli alıyorsunuz. Ben nalburaya gidiyorum, boru alıyorum. Demiyor ki %10 yapayım, bu kadar boru yapmazlar. Onlar %50, %70, %80 karla satarlar. Yani burada yatırımlar her tarafa dağılabiliyor. Sadece kriptoda değil, borsada da var, ticarette de var. Burada yatırım çok dağınık, dağınık yani çok yönlü. Ama yatırımla ilgili de, kripto ile ilgili de kripto firmasının yaptığı çalışmalar Türkiye'de öyle yapıyorlar mı bilmiyorum. Ben iCrackX'i biliyorum. Ondan da görüşüyorum. Sürekli de irtibat halindeyim. Yayınlarını falan takip ediyorum. Bir onu biliyorum. Yani öbürleri nasıl yapıyor onu da bilmiyorum. Yani günlük bilgilerle, saatlik bilgilerle burada insanlar yönlendirilebiliyor ama Türkiye'yi bilmiyorum. Evet Ersin arkadaşım, umarım istediğin sonucu almışsındır, bilgileri almışsındır. Evet, üçüncü Oğuz Mihyaz arkadaşım. Evet, ben böyle bir video yapmıştım doğumla ilgili. Yani Tayland'da doğum yapan bir ailenin çocuğu vatandaşlık alır ama nasıl alır? Aile, yani ebeveynlerde ya da çocuğun anne ya da babasının Taylandlı olması kuralı var. Burada öyle. Niye? Tayland diyor ki eğer benim vatandaşımdan olan bir çocuksa veya bir aileden bir tanesinin de Taylandlı olması durumu varsa, Tayland'da veya Tayland dışında doğum yaptıysa Tayland vatandaşlığını veririm. Ülkesi kabul ediyorsa çift vatandaşlığı alır o çocuk. Ama ebeveynlere bununla ilgili de herhangi bir şey vermiyor. Sadece onlar burada yaşıyorlarsa vize. Ancak bu çocuk olayıyla ilgili bir şey söyleyeyim. Onunla ilgili soru gelmedi ama ben yapacağım. Çünkü var öyle yaşayanlar burada. Eşi Taylandlı, burada çocuğu olmuş. Tabii ki Tayland vatandaşlığı ve Türk vatandaşlığı almış. Çocuğun üzerinde vize alanlar var. Onu anlatacağım, onu ayrı bir konu olarak anlatacağım. Ama Oğuz arkadaşımızın sorduğu, benim eşim Türk, kendim de Türk'üm. Peki orada gelip doğum yapsa vatandaşlık alır mıyız? Hayır, böyle bir şeyi kabul etmiyorlar. Anayasalarını ya da bu doğumla ilgili vatandaşlık yasalarını 7. maddesiyle hatırladığım kadarıyla orada tamamen bunu kapatıyor. Aileden hiçbirisi değilse, Tayland'da doğum yaptıysa ki burada mesela çalışanlar var, 8 yıl, 10 yıl, 15 yıldır çalışanlar var. Onların çocuğu burada doğuyor ama ona vatandaşlık vermiyor. Hatta diyor ki eğer vatandaşlık alacaksa 5 yıl burada yaşamış olacak o çocuk doğduğu günden sonra 5 yıl, 5 yıldan sonra aile 18 yaşına gelince en az 5 yıl yaşamış olacak. 18 yaşına gelmiş olursa vatandaşlığa müracaat edecek, Tay diline ve Tay kültürüne hakim olacak, sınavlara <laughs> girecek. Yani bir önceki anlattığım vizeyle ilgili. Kısacası burada yabancıların kendi çocukları burada doğarsa vatandaşlık vermiyor. Ama Taylandlı bir eşi varsa doğar. Ben biliyorum, arkadaşım bunu sordu çünkü Amerika'da böyle bir şey var. Hatta Türkiye'de bazı ünlüler, hatta siyasiler gidip orada çocuklarıyla ilgili doğum olayını gerçekleştirip çocuklarına vatandaşlık aldırıyorlardı ama bu burada böyle değil. Bildiğim kadarıyla, hatırladığım kadarıyla da Amerika'da köleliğin kaldırılmasından sonra 1868'lerde böyle bir yasayla güvence altına alındı. Amerikan toprakları, hatta deniz aşırı yerlerinde bile doğan yabancıların çocuklarına vatandaşlık veriliyor. Bu değişmedi, devam ediyor. Ama Tayland bunu vermiyor. Evet Oğuz arkadaşım, umarım istediğin sorunun cevabını almışsındır. Ali arkadaşımız da burada bir evlilikle ilgili sorular sormuştu. Zaten bunu açıklamıştım aslında ama eski videolarımda var ama duymamış da olabilir. Eski videolarımı izlerse daha detaylı bilgi alır ama ben kısaca söyleyebilirim. Burada bir evlilik yaparsanız o size vize konusunda yardımcı olabilir. Vize alırsınız. Yani evlilik vizesi almış olursunuz. Biliyorsunuz ki dün de anlattım, evlilik vizesi için gerekli şartlar nedir? Ya 40 bin geliri göstermek ya da 400 bini 2 ay bankada tutmak. Ondan sonra diğer evrakları hazırlayarak vize alabilirsiniz. Ama burada ne çalışmanıza ne de iş kurmanıza, ama şöyle kendi başınıza değil, evlendiğiniz için Taylı eşinizle beraber bir iş kurabilirsiniz. O zaman o iş gelişir, para kazanırsanız, siz çalışırsanız sizi deport edebilirler. Dikkat edin, görünmemeniz lazım.
Ve özellikle de Türklere söylememeniz lazım. Çünkü burada deport edilen birçok kişi isim de vererek söylemiştim. Türkler tarafından şikayet edilir. Çünkü Tayland polisi kalkıp da araştırmıyor onu ama bir şikayet gelirse de değerlendiriyor. Özellikle de Türkler bunu biz biliyorsunuz yani Türkler bu konuda bayağı iyiler. Hatta eskiden Milliyet Gazetesi'nde yazardı. Hasan Pulur diye bir yazar vardı. Çok esprili yazıları, çok da bilgili şeyler sunardı. Cehenneme giden işte bir, pardon cennete giden birisi cehennemi de merak etmiş, görmek istemiş ve meleklerden rica etmiş. Ona da sonra izin çıkmış, cehenneme götürmüşler. Bu birçok şekilde değiştirilerek bugün anlatılıyor ama Hasan Pulur'dan dinlemiştim ben. İşte diyor ki cehenneme götürün beni. Melekler cehennemin kapısına götürüyorlar. Zebanilere teslim ediyorlar. Bakıyor ki dümdüz bir alan, dümdüz bir alanda koca koca kazanlar ki bir şehir büyüklüğünde kazanlar ama etrafı binlerce zebaniyle dolu. Kim kafasını o kaynar kazan, katran kazanlarından çıkarırsa üçlü mızraklarla vurup vurup içeri atıyorlar. Oraya bak, oraya bak, orayı yürü derken bir tane kazanda hiç kimseyi görmeyince de onu soruyor. Bu ne diyor ya, burası diyor günahsız mı diyor. Çünkü bütün ülkelerin isimleri var. Bu hangi ülke diyor, ismini göremedim ben diyor. Bunda kimse yok mu diyor, soruyor. Tabii zebaniler cevap veriyor. Bu Türkiye diyor. Buraya diyor zebaniye gerek yok. Onlar zaten birbirine ayaklarını çekerek indiriyorlar. Bizimki böyle bir şey. Onun için bunu yapabilirsiniz arkadaşım. O size evlilik konusunda, vize konusunda yardımcı olabilir. Alabilirsiniz. İş kurma konusunda beraberce iş kurabilirsiniz eğer paranız olursa. Çalışma konusunda size destek veremez. Çünkü Tayland yasaları evliyken çalışmanıza izin vermiyor. Ama bir firma sizi kabul eder, çalışma izni de alır, çalıştırırsa o ayrı dava. Onu yapabilirsiniz ama onun dışında ben şurada iş bulayım ki bazı işleri de yapamıyorsunuz biliyorsunuz, açıklamıştım. Bu konulara dikkat edin. Gizli çalışırsanız da herkese söylemeyin. Değerli arkadaşlar, ben bugünkü videoyu yine burada bitiriyorum. Çünkü günlük sorularınızı bana yazın, öğrenmek istediğiniz konuları yazın. Ben de sizlere açık açık net olarak bilgiler vermeye çalışayım. Sizlere sağlık, esenlikler ve ilaçsız günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yine benim uzaktan kumandam çalışmadı.